Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle 4. sınıf matematik dersinde kesirleri işleyeceğiz. Bakalım bugün neler öğreneceğiz? Bugün kesir türlerini öğreneceğiz. Kesirleri sıralamayı öğreneceğiz arkadaşlar. İlk kesir türümüz basit kesir. Basit kesir payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Örnek 5'te 3, 6'da 1, 4'te 2, 21'de 1, 13'te 10 gibi. Basit kesir bir bütünden tamdan küçük olan kesirdir. Bakın burada bir tane basit kesirimiz var. 8'de 4 kesrini ifade eder. Şimdi bunu sayı doğrusunda gösterelim. Basit kesirler sayı doğrusunda her zaman 0 ile 1 arasında gösterilir. Bakın 0 ve 1 arasında kesrimiz gösterilmiş. Birleşik kesirler türünü öğreneceğiz şimdi de. Birleşik kesir payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirlere birleşik kesir denir. Örnek 6'da 7, 4'te 9, 5'te 7, 10'da 15, 7'de 10, 12'de 20, 4'te 6 gibi. Birleşik kesirleri bir bütüne eşit ya da bir bütünden büyüktür arkadaşlar. Bakın 4'te 6. Şimdi arkadaşlar çoğu arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8'de 6 yazıyorlar. Bu yanlış. Bir tanesini kaça bölmüş? 1, 2, 3, 4'e bölmüş. Kaçını almış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle yazmalıyız. Birleşik kesirlerde sayı doğrusunda her zaman bir de veya birden sonra gelir. Bakın arkadaşlar burada da bir sayısından sonra gelmiş. Ya da bir de geliyor bazen arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Tam sayılı kesirler. Tam sayılı kesirler en az bir bütün ve basit kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesir denir. Tam sayılı kesirlerde önce tam sayı yazılır ve okunur. Bakın arkadaşlar burada bir tam var. Aa, bir tane daha tam var. Sonra bölmüş şey. Şimdi şöyle bir tane bir arkadaşımız var. Yemeği seviyor. Bir tanesini yemiş, hepsini yemiş. İkincisini de hepsini yemiş ama üçüncüsünü de hepsini yememiş. İki tanesini yemiş. Buna 2 tam 4'te 2 deriz. 2'yi buraya yazarız. Sonra kesir çizgimizde burayı yapacağız ve okuruz arkadaşlar. Sayı doğrusunda gösterelim. Bakın arkadaşlar 1 tam, 2 tam. Şimdi bunu bölmüştük ya. 1, 2, 3, 4. 2 tam 4'te 2. Şimdi arkadaşlar artık kesir türlerimizi öğrendik. Şimdi birim kesirleri sıralayalım.
Birim kesirleri sıralarken paydası en küçük olan en büyüktür arkadaşlar. Nasıl yani? Şimdi şuradan ben bir göstereyim. Bakın burada 4'te 1 var, 8'de 1 var, 2'de 1 var, 3'te 1 var. Böyle 4 tane pizzamız varmış. Bir tanesi 4'e bölmüş, bir tanesini yemiş. Bir tanesi 8'e bölmüş, birini yemiş. Bir tanesi 2'ye bölmüş, birini yemiş. Bir tanesi ise 3'e bölmüş, birini yemiş. Şimdi hangisi daha büyük olunca genellikle 8 daha büyük sayı olduğu için öyle düşünürüz. Ama dikkatli bakın. Hepsinden bir tane yenilmiş ama bundan daha çok yenilmiş değil mi? Demek ki diyoruz ki küçük olan her zaman daha büyük oluyor. O yüzden en büyük olan 2'de 1. En az olan bir bakalım. Evet. Duydum sizi, 8'de 1'dir arkadaşlar. Yani kesirleri sıralarken paydası en küçük olan en büyüktür her zaman. Paydaları aynı olan kesirleri sıralama. Şimdi arkadaşlar paydaları aynı nasıl sıralayacağız? Paydaları aynı olan kesirleri sıralarken payı en büyük olan kesir en büyüktür. Kafamız karıştıysa anlatayım. 8'de 7, 8'de 5, 8'de 1, 8'de 3. Bunlardan hangisi daha büyüktür? İsterseniz tekrar bir bakalım. Bakın bu arkadaşımız daha çok yemiş. Çünkü daha uzun. Bakın bu da daha az. Bu en az yiyen. O da şey yer. Yani diyoruz ki 8'de 7 büyüktür 8'de 5'ten. 8'de 5 büyüktür 8'de 3'ten. 8'de 3 büyüktür 8'de 1'den. Böyle durumlarda 8'de 7 daha büyük, 8'de 1 daha küçüktür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber 4. sınıf matematik dersinde kesir türlerini ve kesirleri sıralamayı öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.